Hocam, e, prostat şikayetleri nelerdir? Yani e, bu e, şu şikayetleri yaşayan kişiler prostattan şüphelenmeli ve bize gelmeli e, diyebileceğimiz maddeler neler?
Ee, şimdi prostat şikayetlerinden önce bir işeme fonksiyonunu anlatmak gerekir. İşeme e, biraz komplike bir e, olaydır. Sadece prostatla alakalı bir olay değil. E, işeme fonksiyonunun en önemli yanlarından biri mesane dediğimiz idrar kesesinin fonksiyonlarını tam olarak ortaya koyması gerekmektedir. İdrar kesesi iki görevi vardır. Biri dolum, biri boşaltım olarak. Dolum sisteminde de mesanenin, idrar kesesinin e, idrar volümünü içeriye alırken basıncını yükseltmeden onu depolayabilmesi gerekir. İkinci e, görevi de idrar yapılacağı zaman, yeterli doluma eriştiği zaman bu idrar kesesinin kasılması gerekir. Yani bu iki fonksiyonu yerine getiremediği zaman e, hastanın prostatı olmadan da e, bu prostata bağlı şikayetler e, ve aynı benzer şikayetler meydana gelebilir. İkinci işemenin ikinci fazında ise e, kanalın, yani idrar kanalının prostatın da içinde olduğu idrar kanalının e, açık olması gerekir. Bu fonksiyonların üçünün birden olduğu zaman e, kişi idrarını yapabilir. Ama e, bizim burada değerlendireceğimiz konu prostat kısmında. Eğer prostat kısmı büyür, kanalı e, daraltır ise e, mesane fonksiyonları normal olsa da bazı şikayetlere sebep olabilir. Bunlardan e, en sık karşımıza çıkan sık idrara gitme, ince idrar yapma, damlar şekilde kesik kesikli idrar yapma, idrara başlarken zorlanma e, ve gece idrara kalkma. Gece idrara kalkma şu şekilde bizim için önemli. Hastalarımız genelde yaşlı olduğu için gece idrara kalktığı zaman, e, sık kalktığı zaman hem e, uyku düzenleri bozulduğu için psikolojik etkilerinden ziyade e, kalp hastalığı ve diğer hastalıkları olabilecek hastalarımız e, gece idrara kalkma sırasında yalnız başına kalkıp düşme olayları yaşayabilmekte. O yüzden bize gece gece idrara kalkma bizim için değerlidir, e, önemlidir şikayet olarak. Onun dışında eğer çok fazla daha iler, ilerlerse prostat, idrar kaçırmaya kadar giden şikayetlere sebep olabilir.